Kesin hepsi de içerisinde. Bak defteri getirin, numaralara bakın, eşleriniz defterle boya gelsin.
Yalnız dediğim gibi sıra
Normalde dokuz o kadar yani altıda millet bakıyorum.
Yoğunlaşır aynen. Hayır.
Hayır hayır.
Bu sene yani kurban yani fiyatlardan dolayı korkumuz vardı diyorduk yani bu sene fazla koyun gelmez ama koyunlarımız yeterince var. Yani fiyat konumlarında da uygunluk sağlıyoruz elimizden geldiği kadar. Yani sakatat bolluğu yaşanacak. En azından insanların bu dönem içerisinde bol bol sakatat tüketmesini isterim. Yani sakatat şırdan yapmak yani o kadar da zor bir şey değil. Yani karışımı falan, iç har, har, harcı falan. Yani bol bol tüketmelerini isterim. Yani fiyatlar uygun olacak, yani fiyatların sabit kalacağı kesin. Yani zaten taban fiyatı, yani yüksek fiyatı görmüş zaten. Yani şu bir şırdan zaten otuz beş lira. Yani bundan daha yüksek olacak olacağını da sanmıyorum. Yani şu anda da kurbandaki şırdanlar, sakatatlar da piyasayı etkiler. Yani bolluk yaşanır. Zaten depolarda yeterince şırdan var. Şu ankiler de eklenince bayağı bir bolluk olacağını düşünüyorum.
Şu dönemde.
Şu dönemde yani kesim, ihracat konumları yaşandığı için bundan dolayı yani bolluk zaten var. Depolarda yeterince şırdan var yani hiçbir şekilde bir sıkıntı yok, yaşanmaz da yani herkes kendi tedariğini almış.
Sakatatla ilgili zaten biz son e, bir, bir buçuk aydır büyük bir sıkıntı yaşıyoruz. İnsanlar e, kurbana girdiğimiz için, koyun kesecekleri için et talep etmiyorlar. Bundan dolayı da büyük bir sıkıntı içindeyiz. Fiyatlarımız da ciddi bir şekilde artışa geçti. Yani her sene biz bu sorunu yaşıyoruz. Hani kurbana girmeden bir, bir buçuk ay önce kesim azalır. Kurbandan çıkarız, iki üç ayda bu şekilde devam eder. iki üç aydan sonra normal rutine biner. Ama bu süreçte çok büyük bir şekilde biz tedarik ettiğimiz yerlerden zam alıyoruz. Bu yüzden de perakende satışımıza ister istemez yansıyor.
Yani e, kurbandan çıktıktan sonra insanlar etlerini dolaba katıyor. Bu da iki üç ay sürüyor tüketmeleri. Tükettikten sonra tekrar e, kasaplardan et tedarik ettikleri zaman kesim oluyor. O zaman şırdan bollanıyor. Türkiye genelinde çok fazla sakatat tüketiliyor. Bunun yurt dışından da e, geldiği için hani ister istemez biraz rahatlatıyor. Eğer yurt dışından Türkiye'ye şırdan girmese kesinlikle yani şırdan çok çok büyük sıkıntı olur ve şu anda şırdanın adeti yüz lirayı bulmuştu.
Atarım birazdan hemen atarım. Şuradan atarım.
Tamam.